Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle online kafa topunun dokuzuncu bölümünü oynayacağız. Hemen girelim oyunumuza. Bayağı bir para kazanmışız. Hatta bayağı. Şunları atalım, maça başla. Şu arkadaşlar ne mesaj atıyormuş lan. Okan sıfır altı yirmi dokuz. Hemen. Lan. Abi senin. Hadi dostum. Bu kadar mıydı? Gol. Gol. Gol oldu arkadaşlar. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi. Patakladı adamı. Pataklamadı. Ben adamı beceremiyorum ya. Ne geziksin. Hadi. Çok şanslıyım. Opasite beyler bey. Arkadaş öyle yazmış. Hemen dört bir. Arkadaşlar da çok iyi tanıyorum. Benim arkadaşlarım çok iyi. Yani okul arkadaşlarım en iyi arkadaşlarımdan birileri. Gol yedi bir oldu. Bakalım neler opasite o opasite ne acaba? Ben de hiçbir şey bilmiyorum. İngilizcem sıfırdır. Hmm. Onun Hmm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel para kazıyorum. Sesini kısalım, hemen bir maç daha yapıyorum. Devam Feko Junior elli sekiz. Ama şuna bakalım sonra çat. Arkadaş bala attın.
Ama harika gollü o arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bilgisayar Minecraft videosu yalan oldu. O yani nasıl desem, C D alana kadar Minecraft çekmiyorum, çekmiyorum ben. Yani arkadaşım çekebilir, iki Doğukan çekebilir. Yani ikimizin kanalı oldu ya artık. İstediği zaman video atabiliriz. Bu arada arkadaşlar bilgisayar videoları bende değil. Doğukan'da, bende telefon video şeyleri var. Vay be, adamın oradan nasıl geçti lan? Gol. Lan adamla dalga geçerken gol yedik ya lan. Altı altı oldu lan şu dangalak. Kafa topunda beni kazanamazsın dost. Bala gol atıyordu ve gol. Gol kendi kalesine atıyor. Ve maç da burada bitiyor. Bakalım şunlara. Resim atmış. Hemen hemen bir tane daha video atalım. Dur şunu, şunu. Rakip tekrar. Hayır lan. Sen beni kazanırsın kardeş. Bir maç yapalım Yıldız'la. Yıldız'la hiç maç yapma, yaptım da yani. on iki kere falan atmıştırım toplam. Zaten bunlar bot. İki kere oynuyoruz. Bot değil de yani. Bot değil, doğru. Bot değil ama çok güçsüzü veriyorlar. Çünkü Novaz, Novaz diye birisini yazarsanız çıkıyor zaten aynı kişi. Ben denedim onu kaç kere. Gol abi ya, bir de seviniyorum ben. Adamın çok iyi şeyleri yok yani. Abi ya. Abi ya. Bak görüyorsunuz interneti çok kötü. Fakir gibi interneti var arkadaşım.
Sen çok kaşındın. Hop. Bu olmadı değil mi? Aha bu da sana roketlik olsun. Roket gibi. Abi ya. Hadi gel gel gel. Senden mi utanıyorum? Bala goller atıyorsun var ya. Bala goller atıyorsun. Videonun dışında olsak var ya seni kazanırdım dostum. Abi gol diyorum ben de. Abi bala atıyorsun. Novas seni ekleyeceğim, bir hep maç yapacağım lan. Arkadaşım hile yapma. Onu istiyorum ben senden. Görüyorsunuz arkadaşlar, oyunu durduruyor gemi bir şey bir şeyle. Bu işi bu işi ben de biliyorum. Videosunu çekebilirim. Ama ben hileyi sev, sevmez bir adamım. O yüzden hile yapmam ben. Hile yapmak zaten kötü bir şey. beş sıfır yeni arkadaş beni yeniyor. Cidden Marta. Hadi bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte online kafa topu da böyle bir oyun. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu geliyor ama telefonda mobil oyunlarında Minecraft, Skywars ve şey gelecek. Nedir onun adı? Hunger Games, yani Survival Games. Zaten ben onu her gün oynuyorum. Her gün ikiye falan atıyorum. Evet arkadaşlar, en sonda unutmayalım. Der promosyon kodu vereyim ben. Gene de bitmemiş hala. Derbi yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanıldı diyor. Ben kullandım. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bugünlük benden bu kadar. Bay bay.